Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte My Friend Pedro oynayacağız. Hemen gelsin. Hemen ana menüye kapımızı kapatalım. Dış etkenlerden koruyalım odayı. Hayır, kili. Ben bu oyunda 7. kadar geldim. Başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Allah yolu falan diye gidiyor. 36 bölüm oyun. Abicim bana bu oyunu vermeyin. Ben bu oyunun kaç yıllık gamer'ım. Cevap ya. Aynen kanka. Aynen aynen. Öyle. Aynen kanka öyle. Hadi bay bay. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Esselamu. Hemen. Selam.
Bir dakika şimdi ben muzlarla muz ve elimizde iki tane kibar. O zaman muzlara sınır silah mı? Okula gıcı gıcı bu olay. Okula çıkaldı. Pedro. Gel oğlum buraya. Kırmızı şortlu. Şimdi gamerlığımı konuşturma. Yavşağım. Hamsiler aşkına seni yok ediyorum. Gel. Ya kesin ya. Hop. O zaman Pedro'nun evini. Deli misin? Divane misin? Arkanda benzin bidon durmuş. Bu da yolculuk yapıyor ibne. Gel lan buraya. Gel oğlum buraya. Kırmızı şortlu. Esselamun aleyküm ağalar. Bir çayınızı içerim.
Hayır. Neyse, öldüğüm zaman video biter. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Muzlar en tehlikeli silahtır.